Yönteminin bugünkü halini almasına yol açtı.
Bu ilim öyle bir gerilere gidiyor ki aslında. Son zamanlarda bizde gündemde. Örneğin şu anda e, dünyanın en meşhur e, bilinen sigara markalarından biri, e, birinin içerisinde e, bir insan figürü var. Resmin içerisine gömülmüş bir insan figürü var ve cinsel bir e, mantıkta e, yerleştirilmiş içerisine.
Bilinçaltı mesajların çok kullanılmasıyla birlikte bunun bir tehlike unsuru olduğu e, görülüyor ve bin dokuz yüz altmış dört yılında İngiltere'de yasaklanıyor. Ardından hemen bin dokuz yüz yetmiş dört yılında e, Amerikan Federal İletişim Komisyonu e, gizli e, bilinçaltı mesajların her ne kadar e, insan beyni üzerinde etkisi e, kanıtlanmasa da e, bunu kullanmanın, subliminal mesajları kullanmanın e, etik olmadığı kararına varıyor ve bunu yasaklıyor.
Subliminal kelimesi İngilizce bir sözcük. Kelime anlamı eşik altı. İngilizce'de bilinçaltını ifade etmekte kullanılıyor. Bilinçaltı mesajlar üç başlık altında toplanıyor. Görüntülü mesajlar, sesli mesajlar, sembollerle mesajlar. Birincisi televizyonlarda kullanılan fark edemeyeceğimiz kadar hızlı geçen görüntüler.
Bilinçaltına yönelik e, yöntemlerin birçok çeşidi var. İşte e, resimlerin içerisinde gömme tekniği de yapılıyor, farklı pozlama teknikleriyle yapılıyor. E, İşte takistoskop cihazıyla e, filmlerin içerisine e, görüntü yedirilebiliyor. E, bir de subliminal e, audio processor denilen cihazla da e, seslerin içerisine belli mesajlar yüklenebiliyor. Yapılan deneyden e, bahsetmek istiyorum. Bir markette e, hırsızlığın kötü olduğunu e, belirten e, gizli mesajlar atılıyor müziklerin içerisine. Beyin onu alıyor. Beyin onu alıyor. Ve aldıkları zaman e, para çalmalar yüzde kırk azalıyor. Bu bilimsel olarak da şey yapılmış. Ve kasa açıkları yüz yirmi beş dolardan on dolara iniyor.
Şeytan müzikte gizli. İkincisi seslerin içine yerleştirilmiş işitsel mesajlar. Eskiden radyolarda kullanılan bu yöntem bugün sayısız film ve televizyon programlarında kullanılıyor. Özellikle bazı müzik türlerinde parçaların içine yerleştirilen mesajlar akıl almaz boyutlarda. Adeta şeytana övgüler diziyor.
M P üç dosyalarında çok aşırı bir şekilde e, kullanıyor. E, M P üç dosyalarına bilinçaltı mesajları yerleştirmek e, çok daha kolay. Videoya ya da görsele yerleştirmekten çok daha kolay. Özellikle müzik endüstrisi bunu çok fazla şekilde kullanıyor. E, mesela backmasking dediğimiz sistemle ilk önce e, verilmek istenen mesaja uygun cümleler şarkı sözü gibi e, yazılıyor. İlk önce bu okunuyor. Bunun ardından bu ters çevrilerek O verilmek istenen mesaja uygun söz yeniden yazılıyor. Ee, Birçok e, hit alan parçaya bakın dikkatlice internette bununla ilgili çok detaylı e, videolar bulabilirsiniz, müzik parçaları bulabilirsiniz. Hit olmuş parçayı alıp tekrar geri herhangi bir program vasıtasıyla çevirip tersten dinlediğiniz zaman asıl verilmek istenen mesajın onun içerisine yerleştirildiğini görüyorsunuz.
Üçüncü kullanım alanı ise durağan resimler. Özellikle reklam afişleri ve panoların içine yerleştirilen sembol, şekil ya da yazılar.
bin dokuz yüz elli yedi e, senesinin yaz ayında e, Amerika'nın New Jersey eyaletindeki Forte sinema salonlarında James Wrigley e, o çok bilinen e, deneyini yapıyor. Deneyde Piknik isimli bir filmin içerisine e, acıktınız mı, Hungry, Drink Cola e, yazıları yerleştiriliyor ve e, popcorn satışının yüzde elli yedi nokta sekiz, kola satışının da yine yüzde on sekiz nokta bir oranında e, bir artış sağlanıyor.
elli yıl sonra yapılan deney tekrar başarılı oldu.
James Wrigley'nin bu e, çok bilinen e, deneyi e, iki bin yedi yılında tekrarlanıyor. iki bin yedi yılı e, bu deneyin ellinci yıl dönümüydü. bin dört yüz marka ve pazarlama uzmanının olduğu bir salonda e, yine Piknik isminin ilk e, başlangıç kısmı olan doksan saniyelik bölümde e, bu marka ve pazarlama uzmanlarına otuz kez bilinçaltı mesaja maruz bırakılıyor. E, bu sürecin sonunda e, bunlardan e, iki tane hayali marka, biri Delta, biri Telta markaları arasında seçim yapmaları isteniyor. Ve bu bin dört yüz marka ve pazarlama e, uzmanı yüzde seksen bir oranında Delta markasını tercih ediyor. Peki bilinçaltı mesajla o filmin içerisine konulan ve tercih edilmesi istenen marka ne diye sorduğunuz zaman yine Delta çıkıyor.
Televizyonda izle, izlemek istemediğiniz bir program olduğunda kanalı değiştirebilirsiniz, sesini kısabilirsiniz ya da televizyonu kapatabilirsiniz. Ya da aynı şey bir gazete, bir dergi için de geçerli. Ama subliminal mesajlar siz farkında olmadan bilinçaltınıza gönderildiği için bunlara karşı koyamıyorsunuz ve siz yine farkında olmadan sizi bir fikre, bir düşünceye, bir ürüne, bir hizmete vesaireye yönlendirebiliyorlar.
Verilmek istenen mesaj kolaylıkla fark edilemeyecek şekilde reklamlara, kitap kapaklarına ya da film afişlerine yerleştiriliyor.
Gözün fovea hareketleri dediğimiz yer vardır. beş yüz ark derecede devamlı bir tarama yapar. Örneğin bugün şu anda e, karşımda sizlerle konuştuğum anda gözün görme çerçevesindeki her şeyi, saatinizin markası, burada etraftaki olan bütün yazıları beynimiz alıyor. Nasıl ki hipnoz yapıldığı zaman bunlar ön plana çıkarılıyor. Çocukluğumuzda bile şu anda normal şart hatırlamadığımız çok ince detaylar ortaya çıkarılabildiği gibi devamlı bir tarama söz konusu. İşte bu tararken e, reklamların içerisine özellikle e, gözün algılayabileceği, çok hassastır göz e, ve beyin algılayabileceği gizli mesajlar atıldığı zaman da bunlar etkili bir şekilde o reklam objesiyle ilişkilendirilir.
Bilinçaltı mesaj yöntemlerini anlık ya da günlük değerlendirmemek gerekiyor. Uzun yıllara yayılan bir propaganda yolu olarak görülmeli. Planlar adeta yıllara yayılıyor. Bunun için de en önemli hedef kitle her türlü bilgiye aç taze beyinler, yani çocuklar.
Hedefte çocuklarımız var. Ülkemizde gösterime girmiş sayısız animasyon film var. Bunların büyük bir bölümü Amerika ve Avrupa yapımı filmler.
Kültürel kodlarıyla zaten her unsur bir bilinçaltı göndermedir. Her yapım, her eser e, sizin e, size etkide bulunan bir şeydir, bir dalgadır. E, bu yüzden bizim kendi materyallerimizi üretmemiz lazım, kendi hikayelerimizi çalışmamız lazım, kendi e, öykülerimizi oluşturmamız lazım.
Ne o? Miskinler Bayramı'nı mı kutluyorsunuz? Hoş geldin Keloğlan. Hoş geldin.
Kendi karakterlerimizi, kendi kültürümüzden doğan işleri öne çıkarmamız, çocuklarımızı bunlarla buluşturmamız, e, bunların hikayelerini çocukların evlerine sokmamız, e, bunların üzerinden e, edebiyat yapmamız bir anlamda, e, bunlar üzerinden çocuğun gelişmesini sağlayacak unsurları e, bunların üzerinden vermemiz, bilim yapacaksak belki böyle bir noktadan başlangıç yapmamız. E, onun için T R T Çocuk olarak biz e, kendimizi bir başka bir noktada görüyoruz. Bu işte yerli yapım dediğimiz, yani bu kültür içerisinde üretilmiş işleri öne çıkartmak e, ve bunları sunmak çocuklarımıza. Bizim için önemli olan kısım, yani önde tuttuğumuz kısım zaten burası.
Aktörlere ve kamera çekimlerine bağlı kalmayı gerektirmeyen çizgi filmler, bilinçaltı gizli mesaj yöntemlerinin en kolay kullanıldığı alan.
İnsan yüzde seksen üç oranında görerek öğreniyor. Yüzde on bir oranında işiterek öğreniyor. Yine yüzde üç buçuk oranında koklayarak, yüzde bir buçuk oranında dokunarak ve yine yüzde bir oranında tad alarak.